Komünizmin nasıl bir tehlike olduğunu anlattığımız Gizli Tehlike programımızda bugün geçtiğimiz yüzyılda nasıl bir komünist vahşet yaşandığından detaylı olarak bahsedeceğiz.
yirminci yüzyıl insanlık tarihinin en kanlı dönemidir. Bu yüzyılda dünya soykırım, toplama kampı, kimyasal ve nükleer silahlar, bombardıman, gerilla savaşı, terör eylemleri gibi türlü vahşet yöntemleriyle karşı karşıya kalmıştır. İki Dünya Savaşı sırasında ve sonrasında doğrudan veya savaşın dolaylı etkilerinden dolayı yüz yirmi milyonu sivil olmak üzere üç yüz elli milyondan fazla insan yaşamını yitirmiştir.
yirminci yüzyılın bu kadar kanlı olmasının iki önemli nedeni vardır. Birincisi, gelişen teknolojinin eski devirlere göre çok daha öldürücü silahların yapımına izin vermesi. İkinci neden ise, ki asıl önemli olan da budur, bu silahların kullanılmasına hem de korkunç bir acımasızlıkla kullanılmasına neden olan temelleri on dokuzuncu yüzyılda atılan, öldürmeyi, vahşeti gerekli gören ideolojilerdir. Komünizm bu ideolojilerin en kanlısı, en acımasızı ve en geniş çaplısıdır. yirminci yüzyılda komünist rejimler veya örgütler tarafından öldürülen sivil insan sayısı biraz önce Gülen Hanım'ın da belirttiği gibi yaklaşık yüz yirmi milyondur. yüz yirmi milyon insan sırf bu ideoloji uğruna idam edilmiş, toplama kamplarında ölesiye çalıştırılarak katledilmiş, sürgün adı altında evlerinden toplanıp Sibirya steplerinde yok edilmiş, kasten oluşturulan kıtlıklarla açlıktan öldürülmüş, en korkunç hapishanelerde en korkunç işkencelere uğratılmış, beyni yıkanmış komünist militanlar tarafından kurşuna dizilmiş, boğulmuş, hatta parçalanmıştır.
bin dokuz yüz on yedide Rusya'da gerçekleşen kanlı Bolşevik devrimiyle başlayan vahşet, önce yeni kurulan Sovyetler Birliği'nin geneline, ardından Doğu Avrupa'ya, Çin'e, Kore'ye, Vietnam'a, Kamboçya'ya, Latin Amerika ülkelerine, Küba'ya ve Afrika'ya yayılmıştır. Şimdi bu kızıl vahşetin tarihini, ülkelerde yaşanan komünist dehşeti biraz daha detaylı inceleyelim.
Sovyetler Birliği. Sovyetler Birliği'nde Lenin liderliğinde büyüyen Komünist Parti, silahlı mücadele ve propaganda yöntemlerini kullanarak bir devrim gerçekleştirdi. Lenin döneminde gerek Kızıl Ordu birlikleri, gerekse de Lenin'in kurdurttuğu Çeka adlı gizli polis örgütü, devrim karşıtı kabul ettikleri bütün toplum kesimlerine yönelik büyük bir terör ve vahşet uyguladılar. Lenin, Stalin, Troçki ve diğer Bolşevikler, İnsanı bir hayvan türü olarak gördükleri ve bir madde yığını saydıkları için insan hayatına herhangi bir değer vermemiş ve milyonlarca insanı katletmişlerdir. Komünist Lenin döneminde Bolşevik militanlar, Çeka polisleri ve Kızıl Ordu birlikleri Rusya'nın dört bir yanındaki köyleri basarak zaten çok zor koşullarda yaşayan köylülerin ellerindeki bütün mahsulü ve tohumlarını toplatarak ülkede çok büyük bir kıtlık yaşanmasına sebep oldu. Köylüler açlık nedeniyle ot, ağaç kabuğu, kemirgen, kedi ve köpek yediler. Hatta açlığın etkisiyle bir süre sonra yamyamlık olayları yaşandı. Bu büyük kıtlık sonucu bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında yirmi dokuz milyon insan göz göre göre aç kaldı ve bu insanların beş milyonu açlıktan hayatını kaybetti.
Göz göre göre açlıktan ölen beş milyon insan. Lenin'in insanları bile bile kıtlığa ve ölüme sürüklemesinin asıl nedeni, insan psikolojisi üzerinde tahribat oluşturarak bu yolla insanların Allah'a olan inançlarını yok etmek ve dine karşı bir hareket başlatmaktı.
Sovyet diktatör Stalin döneminde ise pek çok insan Gulag adı verilen ve tutukluların çok ağır şartlarda ölesiye çalıştırıldıkları toplama kamplarına gönderildi ve çoğu bu kamplardan sağ kurtulamadı. bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz elli üç yılları arasında Bolşevik rejime karşı ayaklanan milyonlarca işçi ve köylü katledildi. Stalin tarafından kurulan zor alım birlikleri köylülerin ürünlerine zorla el koydular. Bunun sonucunda altı milyon insan yine kıtlık nedeniyle öldü. Bu sırada diğer ülkelerin bu zulümden haberdar olmasını engellemek için yurt dışına yüz binlerce ton tahıl ihraç edildi.
Stalin döneminde bilinen rakamlarla altı milyon erkek, kadın, yaşlı, çocuk ve bebeğin ölümüne neden olan kıtlık da yine Sovyet topraklarında yeterince tahıl yetişmediği için değil, Komünist Parti'nin emelleri öyle gerektirdiği için gerçekleşen bir kıtlıktı. Yani tamamen insan eliyle yapılmış bir kıtlık, bir kitle katliamıydı.
Lenin ve Stalin dönemindeki komünist vahşetin bilançosu gerçekten çok ağırdı. Komünist uygulamaların sonuçlarına yıllara ve rakamlara göre baktığımızda vahşetin boyutunu daha iyi anlayabiliriz.
bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında ayaklanan yüz binlerce işçi ve köylü öldürüldü. Yargılamadan hapsedilen on binlerce rehine kurşuna dizilerek katledildi. bin dokuz yüz yirmi iki yılında beş milyon insan açlıktan öldü. bin dokuz yüz yirmide Don bölgesinde yaşayan Kazaklar ya öldürüldü ya da sürgüne gönderildi. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz yılları arasında on binlerce insan toplama kamplarında öldürüldü. bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarında yaşanan büyük temizlik sırasında altı yüz doksan bine yakın insan öldürüldü.
bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz üç yıllarında altı milyon Ukraynalı yine kasıtlı olarak meydana getirilen açlıktan dolayı öldü. Bu kıtlığın sebebi Sovyetler topraklarında yeterince tahıl yetişmemesi değil, Komünist Partisi'nin tahılın dağıtımına izin vermemesiydi. Yani bu olay özel olarak gerçekleştirilmiş bir kitle katliamıydı. bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk bir ve bin dokuz yüz kırk dört bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında yüz binlerce Polonyalı, Ukraynalı, Baltıklı, Moldovyalı ve Besarabyalı sürgüne gönderildi. bin dokuz yüz kırk birde Volga Almanları, bin dokuz yüz kırk dörtte de Kırım Tatarları ve İnguşlar sürgüne gönderildi ve ölüme terk edildi. Çin.
Komünizmin kanlı tarihinde yer alan, komünizmin acımasız uygulamaların yoğun olarak yaşandığı bir diğer ülke Çin'dir. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Mao Zedong önderliğindeki komünist gerillalar Çin'i ele geçirdi ve Mao komünist devrimle başa geçti. Bu ise Çin için cinayetler, kitle katliamları, işkenceler, kıtlıklar, yoksullaşma, yozlaşma ve kendi içine kapalı, donuk bir korku toplumu demekti.
Mao, devrimden sonraki ilk yıllarda tüm Çin'e hakim olmak ve komünist otoriteyi her bölgede kurmak için her türlü acımasızlığı uyguladı. Komünizm hakkında en ufak bir olumsuz tavrı görülen milyonlarca insan herhangi bir suçları olmadığı halde komünizme muhalif sayılarak tutuklanıp hapsedildi ve büyük kentlerin meydanlarında düzenlenen idam törenleriyle öldürüldü. O dönemde Mao'nun emriyle doğrudan öldürülen kişi sayısının altı ila on milyon arasında olduğu biliniyor. Bu süreçte yaklaşık yirmi milyon karşı devrimci olarak nitelendirilen kişi de ömürlerinin önemli bir bölümünü cezaevlerinde hayvan muamelesi görerek geçirdi. Tiananmen Meydanı'nda Haziran bin dokuz yüz seksen dokuzda yaklaşık bin civarında kişinin katledilmesi Çin'de yakın geçmişte yaşanan vahşetin bir diğer örneğidir.
bin dokuz yüz ellilerin ortalarında Mao, Büyük Atılım adını verdiği bir projeyi uygulamaya soktu. Bu proje tıpkı Sovyetler'de olduğu gibi Çin halkına sadece büyük bir kıtlık ve işkence getirdi. Büyük Atılım projesinin uygulamaya konulmasından sonra Çin'de sert bir kış yaklaşmasına rağmen ateş yakmak yasaklandı. Binlerce tutukluya sistemli işkenceler yapıldı ve tarif edilmesi güç vahşet olayları yaşandı. Mao'nun büyük atılım politikası sonucunda bin dokuz yüz elli sekiz altmış bir yılları arasında Çin genelinde yaşanan kıtlık tarihin en büyük ve en ölümcül kıtlığı olarak kabul edildi. Uygulamalara direnen insanlar aç bırakılarak cezalandırıldı. O dönemde kıtlık sonucunda ölen insan sayısının kırk milyondan fazla olduğu tahmin edilmektedir.
Mao döneminde maden ocaklarında çalıştırılan tutuklulardan her gün yaklaşık üç yüz kadarı hayatını kaybediyordu. Tutuklular canlı canlı gömülüyor ve küçük düşmelerini, maneviyatlarını yok etmeyi hedefleyen acımasız işkencelere maruz kalıyorlardı.
Mao, halkın komünizmi daha iyi anlaması için sözde bir kültür devrimi başlattı. Komünizme aykırı bulunan binlerce üst düzey bürokrat, üniversite hocası, bilim adamı ve aydın tutuklandı ve korkunç işkencelerden ve aşağılanmalardan sonra idam edildiler. Mao'nun kızıl muhafızları sadece ibadet ettiği, müzik dinlediği, hatta evcil hayvan beslediği için bile on binlerce insanı tutukladı ve yine işkenceler yaparak idam ettiler.
Uygur Türkleri de Mao'nun iktidara geldiği bin dokuz yüz kırk dokuz yılından itibaren sistemli bir soykırımla karşılaştılar. Çin, Uygur Özerk bölgesinde hiçbir önlem almadan bin dokuz yüz altmış dört yılından bu yana kırk altı nükleer deneme gerçekleştirdi. Bu nükleer denemelerin sonucunda Uygur Türkleri arasında kanser oranı arttı, pek çok çocuk sakat veya ölü olarak doğdu. Çinli komünistler tarafından Müslüman Uygur Türklerinin ibadetlerini yerine getirmelerine izin verilmedi, ibadet yerleri ve okulları kapatıldı, bölgenin birçok yerinde din adamları tutuklandı ve büyük bir kısmı da şehit edildi. Uygurların bir taneden fazla çocuk sahibi olmalarının yasaklandığı Doğu Türkistan'da bu yasağa uymayanların çocukları anne rahminde kürtajla katledildi. bin dokuz yüz elli üç yılından bu yana sürdürülen asimilasyon politikası sonucunda Uygur Özerk Bölgesi'nde yüzde yetmiş beş olan Müslüman nüfus oranı günümüzde yüzde otuz beşlere kadar düştü.
bin dokuz yüz kırk dokuz elli iki yılları arasında iki milyon sekiz yüz bin, bin dokuz yüz elli iki elli yedi yılları arasında üç milyon beş yüz dokuz bin, bin dokuz yüz elli sekiz altmış yılları arasında altı milyon yedi yüz bin, bin dokuz yüz altmış bir altmış beş yılları arasında on üç milyon üç yüz bin Müslüman Uygur Türk'ü Komünist Çinliler tarafından çeşitli yöntemlerle öldürüldü. Bugün yirmi beş milyonu aşkın Doğu Türkistanlı Müslüman hala Çin baskısı ve zulmü altında yaşamaya devam ediyor. Kamboçya.
Mao'nun komünist uygulamaları birçok komünist lider tarafından örnek alındı. Kamboçya'da Nisan bin dokuz yüz yetmiş beşte bir Maocu olan Pol Pot önderliğindeki Komünist Kızıl Kmerler başa geldi ve bütün şehirleri ve kasabaları tahliye ettiler. Kızıl Kmerler rejimi tarihte komünist cinnetin doruk noktası olarak değerlendirilir. Çünkü Pol Pot yönetiminde Kamboçya'da dünyanın en büyük katliamlarından biri gerçekleşmiştir. Yalnızca bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılları arasında nüfusu dokuz milyon olan ülkede yaklaşık üç nokta üç milyon kişi kafasına kurşun sıkılarak, kafatası baltayla parçalanarak, başından torba geçirip boğularak veya açlığa mahkum edilerek öldürüldü.
Pol Pot idaresindeki parti, ülke için yapılması gereken tek komünist görevin pirinç tarlalarında ölesiye çalışmak olduğuna karar vererek tüm Kamboçya nüfusunu tarlalarda çalışmaya zorladı.
Şehirlerde yaşayan on binlerce insan köylere sürüldü ve oluşturulan kolektif çiftliklerde çok ağır şartlarda çalıştırıldı.
Çalışma sırasında dinlenmek, toplanan ürünlerden bir parça bile olsun izinsiz olarak yemek yemek veya herhangi bir dini ibadet yapmak devrime isyan sayılıyordu ve bu bahanelerle neredeyse her dakika bir insan öldürüldü. Her aileden en az bir kişi bu katliamlarda hayatını kaybetti. Komünist yönetim tarafından Kamboçya'da da kasıtlı bir açlık oluşturuldu ve ülkede açlıktan ölenler varken ekilmeye elverişli toprakların yalnızca beşte birinin kullanımına izin verildi. Kızıl Kmer rejimi Vietnam'ın bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Kamboçya'yı işgal etmesiyle sona erdi.
Asya'daki kızıl vahşet sadece Çin ve Kamboçya ile sınırlı kalmadı. Kuzey Kore'deki komünist rejimler de kendi halklarına karşı acımasız bir terör uyguladılar. Yıllarca Kim Il-sung'un diktası altında yönetilen Kuzey Kore rejiminin katlettiği insan sayısı bir buçuk milyon. Yüz binlerce insan ise Kuzey Kore'nin feci hapishanelerinde işkence gördü. Kuzey Koreli özürlüler ve cüceler sürgüne gönderildi. Şehir dışındaki kamplarda çocuk sahibi olmaktan yoksun bırakıldılar. Bu insanlık dışı uygulamanın kaynağı Darwinizmin bir ürünü olan öjeni, yani bir insan ırkındaki hasta ve sakatların dışlanmaları, bu şekilde sağlıklı toplumların oluşması uygulamasıydı.
Kuzey Kore'de de diğer komünist rejimlerde olduğu gibi Darwinist tarım politikaları yüzünden büyük bir verimsizlik, kıtlık ve toplu ölümler oldu. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kuzey Kore'de tahminlere göre yaklaşık iki milyon insan açlıktan hayatını kaybetti. Hatta bu sayının dört milyona kadar ulaştığı belirtiliyor. Kuzey Kore günümüzde halen komünist zihniyetin ilkelliğiyle yönetilmeye devam ediliyor ve Mao'nun uygulamalarından daha da acımasız ve baskıcı olan Juche doktrini resmi devlet ideolojisi ve ülke siyasi sisteminin temeli olarak uygulanıyor.
Vietnam.
Vietnam'da Asya'nın bir diğer kanlı komünist diktası olmuştur. Kuzey Vietnam'ın kurucusu Ho Chi Minh ve onu izleyen Vietnam yöneticileri kendi halklarına karşı ağır baskı ve işkenceler uygulamaktan çekinmemişlerdi. Komünist Ho Chi Minh'in yönetimi altındaki Vietnam'da cezaevlerinde bin dokuz yüz yetmiş beş yetmiş yedi yıllar arasında sekiz bin kişilik yere kırk bin işçi konuldu. İnsanların birçoğu açlıktan, havasızlıktan, işkence nedeniyle öldüler. Bir kısmı ise işkenceye, insanlık dışı yaşam ve çalışma koşullarına dayanamayarak intihar ettiler. yirminci yüzyılı kana bulayan tüm komünist liderlerin ortak noktası, uyguladıkları vahşet ile komünist ideolojinin gereğini yaptıklarına inanıyor olmalarıydı.
Komünist ülkelerde yaşanan bu vahşet bilançosu hiçbir komünist tarafından dönemin bir hatası olarak kabul edilmez. Komünistlere göre vahşet komünizmin gereğidir. üç nokta üç milyon insanı katleden Pol Pot, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında ölüm döşeğinde yaptıklarımdan dolayı vicdanım rahat açıklamasını yaparken bu düşüncedeydi. Komünist kanlı liderler gerçekleştirdikleri vahşet ve katliamlarla her zaman gurur duymuşlardır. Çünkü onlar öldürerek, yakıp yıkarak, kıtlık meydana getirerek, devletin hazinelerini yok ederek kendilerince komünist ideolojiye hizmet ettiklerini düşünürler. Çünkü beyinlerinde bütün bunları kendilerine makul gösteren bir Darwinist ideoloji vardır. Komünizmin gözü dönmüş caniliği ve dine olan azgın nefreti, tarihin en korkunç işkence rejimlerini ortaya çıkardı. İnsanları birer hayvan olarak gören, bu sözde hayvanların yola getirilmesi için daimi bir şiddet, işkence ve korkunun gerekli olduğunu kabul eden Darwinist materyalist felsefe, komünist rejimlerin zindanlarında feci işkencelere dönüştü. Darwinist komünist ideolojinin nihai hedefi, insanları birbirine kırdırmak ve yok etmek, onları her türlü ahlaki değerden ve manevi güzelliklerden uzaklaştırarak hayvanlaştırmak ve bu yolla insan topluluklarını rahatça yönlendirilebilen hayvan sürülerine çevirmektir. Bunu hangi ideoloji adı altında yaparlarsa yapsınlar, hedef tektir. Tarih de buna şahitlik etmektedir.
Sonraki bölümümüzde komünist diktatörlerin Darwinizmi savunan, öldürmeyi ve terörü komünist diktatörlüğün bir gereği olarak gördüklerini ifade eden sözlerine yer vereceğiz ve komünist vahşet sisteminden söz etmeye devam edeceğiz.
Gelecek programda görüşünceye dek hoşça kalın inşallah.
Hoşça kalın.